Konuşma lan. Konuşma lan.
Hadi gel teslimata gidelim ben takip. İlk görevi yaptıktan sonra işten çıkı yapacağım. Orada bir şey var. Animasyonu var, onu izleteceğim. Her yere tek tek deneyeceğiz, tamam mı? Buradayım bak. Ceren, bu sen misin? Sende işten çık yeri var mı? Bas işten çıka.
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Evet.
Aldım.
Basma kananda al elimden düştü, kusura bakma.
Aldım.
Bakma zaten sen.
Şimdi Ceren gideceğim. Ya seni görüyorum bu arada. Pişt. İşten çıktım ben Ceren. Bana bak. Beni görüyor musun?
Çıkıyorum işte. Oha.
Şimdi ben Ceren yogaya gidiyorum. Yogayı seç gel.
Kötülükleri salalım.
Geldin mi?
Salalım.
Geç çabuk.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Salıyoruz. İçimizdeki kötülükleri salalım.
Çok iyi yaptın.
Ne yapıyorsun sen be adam?
Hocam içimizdeki kötülükleri salın deyince ben de saldım.
Yoga serüvenimiz kısa sürdü Ceren.
Bitti mi animasyon?
Evet, bu kadar. O zaman Ceren bir Starbucks'a gidelim.
Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
Bu üç.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Bozo da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok, o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
Ceren gel şimdi biraz koşalım, yürü. Gel ben buradayım. Buraya niye böyle motor bırakmışlar Ceren?
Konuşma lan.
Konuşma lan. Yes, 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 yes.
Nasıl niye çekiyorum?
<laughs> Nasıl hoşuma gidiyor. Şimdi nereye girek?
Nereye biliyor muyum?
Taksi seç. Seçemiyorum şu an. Ben niye seçemiyorum?
Mustafa git.
Yok yok hiçbir yere. Heh. Şey seç bir. Taksiyi seç girelim. Bak bak gel. Gel gel. Ceren bana bak bana bak.
Konuşma lan. Konuşma lan.
Taksiye binebiliyor mu?
Biraz hızlı gidebilir misiniz şoför efendi?
Telif.
Ayıp ettin abla. Tek rakibim var. O da Türk Hava Yolları.
Hadi hadi sen de. Ah nere?
Sana değil, sana değil.
O tarafa mı? Yoksa bu tarafa döndüğün gibi geldi.
Allah'ım ya bir de çekiştiriyorum.
Cennet tarafa döndüğünü çal.
Benim sağ.
Kendi sağın mı?
Sonra değil. Senin bile sağına.
Neden bu taraf gibi geldi?
Telif, telif.
Ne telif ya?
Nereye gideceğiz?
Hop ezdim birini. <laughs> Ne bileyim Ceren'i ya.
Sen neredesin?
Ben şu an birini almaya gidiyorum dur.
Şöyle mi gidiyor?
Hı hı, Allah. Araba kullanma dinamikleri çok kötü. Hay sokalar.
Ben cami. Felaket berbat dinamikler var.
Evet.
Bu kadar berbat. Oy.
Çık işten. İşten çok iyi çıktım. Yol ortasında kaldım. Şimdi ben sana seçeceğin işi diyorum. Bekle. Kara Ambar'da buluşalım.
Kara ambar kamyoncular derler öyle mi? Kara ambarlar mı?
Hı hı, Kara Ambar.
Bende yok kara ambar. Ha var lan.
Şu Crown var da ok çıkıyor, oraya doğru gel.
Oy.
Konuşmalar.
Seni gördüm.
Görüyorum seni. Allah nah çeklerine kaç. Bekleme, Ceren geliyor. Allah, Ceren geliyor. Allah.
Salak.
Burada sen kırıklı biri var.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Buradan Ceren.
Ne yapalım?
Yani oradakini de şey yapıyorsun işte, oradakini şey yapıyorsun. E'ye basıyorsun. <laughs> Tam bir şeysin. <laughs> Recep İvedik.
Kuru fasulye tepsileri.
Çıkıyorum işte. Çıktım. Şimdi ben sana iş diyeceğim.
Tamam şimdi.
Neymiş bu? Kasiyer, tamam onu seç.
Motex Love. Vay koçum benim. Akşama güreş mi var le? He? Hanimiş benim sincapım? Hanimiş benim tırtılım? Akşama şakşuka mı yapacaksın? He? Çift kale maç mı var akşam?
Ama 6. filme gönderme etmiyor.
Kaçak et mi getireceksin akşam?
Hiç mi yok? Poşet çıkar. Poşet çıkar, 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 çıkar. Aleys var. En iyi iş buymuş bence, bunu yapak. Cahil! Çekil! Git işini yap. Çalış, döverim seni.
Oy. İşecek araba yanıyor.
Vallahi mı? Bakacağım lan. Nasıl?
Basınca için. Sağ bire bas.
Canım ben şuradan bir kola alayım. Nesquik, ben Nesquik alayım. Bana Nesquik ver la. Canım. Canım.
Niye gelmiyor müşteri?
Çünkü müşteri gelmiyor. Hayali kasada iş yapıyoruz canım.
Çalış lan.
Kimse ekranda da yeşil bir şey var mı?
Evet.
He, ona basacaksın.
Basıyorum ona zaten. Çıkıştın. Bu da sıkıcı, çıkıştın. Çıktım. Bak. Adana kebabı bak. Garanti ve Ank Bank. Kime? Harbiden gönderiliyormuş bir de.
Hadi ben önde.
Kaç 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 kaç. Tamam. Otobüs şoförü. O para istiyor otobüs şoförü, neden?
Hostes. Hostes.
Nerede hostes? Aa, bu hostes de olmuştu. Bunu hostes seçeni ben.
Ben de hostes seçmiyorum.
Anladım.
Peki ben nasıl çekeceğim ya?
Bir daha bir pizzacıya gitmeyi deneyelim, öyle şey olacak mı ne derler o şey. Motoru varmış pizzacıların, biz motorsuz niye koşuyoruz salak gibi. Geldin mi? Motor nerede Cem, pizzacıdaki motor? Ha, arkada gel gel, burada motor var, biz gobel gibi koşuyoruz.
Bu rezalet oldu.
Ya motor çok titriyor Ceren. Cem, tünelin girişi var, tam çıkışı var. Al pizzanı.
Ya berbat kontrolleri.
Orası kesin bu arada. Roblox yani. Dönüş yapmak bir şey değil mi? Tam bir eziyet.
Bu ne gördü?
Sen misin bu Ceren? Evet sensin.
Ben kaldım yani yolda valla. Şöyle gel.
Aa, Akasya taksi. Ceren neredeydi bizim şu kurye yeri bulamıyorum.
Gelemiyorsun yok. Ben izleyeceğim.
Ben de izleyeyim, o kadar kişi var, ben niye yokum ya? Benim başım gelmiyor, ben de izleyeceğim ya. Şempanze gösterisi var, ben kaçırıyorum.
Oğlum neredesin ya?
Sen neredesin Ceren? Herkes aynı olduğu için. Aa, buldum pizzacıyı, bu galiba. Ben pizzacıya gideyim.
Beni bul.
Bu sen misin? Ana sensin.
Kakası. Nereye kakası?
Götür beni buradan. Götüremiyorsun ki. Götür beni buradan. Götüremiyorsun ki. İşten çık.
Senin iş aklına son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Basma kananda al elimden düştü kusura bakma.
Aldım.
Al zaten sen.
Özellikle bu yeri short yapabilirsiniz İvedik'te. Burada videoyu durduruyorum.